Bunu niye bunun altına yazdık? Çünkü aynı işi yaparlar. Ispatlayalım. Ders çalışmama rağmen kazanamıyorum. Even if koy. Ders çalışsam bile kazanamıyorum. Doğru musun? Aynı işi yapıyor mu hocam? Yapıyor. TC alıyor mu? Alıyor. O zaman ben even if'i de bu gruba koyacağım. Sınıf anlaştık mı? Sınıf anlaştık mı? Şimdi bir yıldız koyuyorum. While ve whereas yazacağım. Hala neredeyim ben? Although grubundayım. Yıldız koymamın sebebi var. Şimdi şu cümleden başlayalım. Blah blah'ın içinde ing gördüm. Cevap ne? While. Şıklarda while yok. Cevap ne? When. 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 Bu while içinde ing olan while zıtlık bağlacı değildir hocam. Ne bağlacıdır? Zaman bağlacı. Gelirken, giderken, koşarken, zıplarken. Tekrar söylüyorum. Blah blah'ın içinde ne gördün? Ing gördün. Cevap ne? While. Şıklarda while yok. Cevap ne? When. Bu while bu while değil. O bahsettiğim while içinde ing olan while ne hocam? Zaman bağlacı. Gelirken, giderken, koşarken. Sınıf anlaştık mı? Ama while'ın içinde ing yoksa while eşittir whereas'dir. Şimdi while whereas iken iken, tamam mı? İken iken. Bir de rağmen lazım. Bir de rağmen lazım. Eskiden, eskiden dedim 2010 yılına kadar. Kaç yıl önce? 9 yıl önce. Ben kaç yaşındayım? 20.